Amerika'da babalar. Baba, bana para verir misin? Vereyim oğlum, kaç para? 1000 dolar. Al oğlum, 100 bin 7 TL var burada.
107 bin mi?
Evet. Baba, ama burada çok az para var. Hem demek orada çok az para var. Al oğlum, sana biraz daha da para vereyim. Canım babam, teşekkürler. Yuppi. Nasıl sevindi benim canım oğlum ya.
Türkiye'de babalar.
Baba, bana para verir misin ya? Ne kadar oldu? 1000 TL baba. Ne? 1000 TL mi? Oğlum az sadece bak 1000 TL yok. 100 lira var sadece.
Of baba ya.
Oğlum,
Bunda hiçbir şey alınmaz ki.
Oğlum. Bugünlük idare et. Zaten zengin olacağım.
Tamam baba.
Al, istediğini alabilirsin.
Tamam. Ne geliyor ki bunlar? Neyse.